Şu tweet'e bakar mısınız? Ya? Faruk Çelik diyor ki benim zamanımda 1 Mayıs meydanı Taksim'e açıldı. Faruk Çelik, Faruk Çelik, Faruk Çelik, Faruk Çelik. Ali yine uçtu. Tüm emekçi kardeşlerimizin işte dayanışma bayramını kutlarım falan zarsız. 15 yıl önce resmi tatil ilan ettiğimiz emek ve dayanışma günü olarak kutladığımız 1 Mayıs'ın birlik ve kardeşlik ruhu falan filan diyor. Yani Faruk Çelik adam iyice kafayı çizmiş durumda. Ulan dün attığım bu tweet 15 sene önce yok ilan ettik bilmem ne ettik falan filan. Dün milleti İstanbul'da sanki İstanbul vatan savunmasıymış gibi Taksim'e sokmuyordunuz. Onu da mı siz yaptınız Faruk Bey? Yo. Siz yapmadınız değil mi? AKP. AKP diye bir şey yok. Faruk diye de bir şey yok. Erdoğan. Erdoğan gir derse girilir. Çıkart derse çıkartılır. Erdoğan döv derse dövülür falan. Ve gelelim Davut Gül. Gerçekten korkunç bir tweet. Hiçbir suç cezasız kalmaz. 210 kişi gözaltına alındı. Devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Adam bu Davut Gül denen bey şu anda şey mi bu vali mi bilmiyorum ne iş yapıyor şu anda. Adam eski valiydi bildiğim kadarıyla resmen tehdit ediyor. Aynı zamanda kendini yargının yerine koyuyor. Aynı zamanda devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Nerenin valisi şimdi bu Davut Gül? İstanbul valisi mi şu anda bilmiyorum ki. İstanbul valisi. Yapma ya. Vay arkadaş ya. Davut Bey, bu yazdığınız şey suç biliyor musunuz? Yani hiçbir suç cezasız kalmaz. 210 kişi gözaltına alındı. Devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Nedir yani? Devlet mafya mıdır? Böyle yanına bırakır, yarına bırakmaz bilmem ne falan. Yarına bırakır. Devlet mafya değil. Devlet mafya mıdır? Eğer mafyasa söyleyin biz de ona göre davranalım. Devlet eğer devletse hukuk çerçevesinde davranır. Gözaltına aldığınız insanlar da sizin esiriniz değildir. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıdır. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının da gözaltı hakları vardır. Ve bu insanlar dün bir suç işledilerse eğer bunlara valiler değil, bunlara mahkemeler karar verir. Ne kadar bağımsız bile olmasa mahkemeler, netice itibariyle mahkemeler karar verir. Sizin bu yaptığınız son derece devlet adamı olmaya zarar veren, vatandaşın valisi olmaya, halkın valisi olmaya zarar veren bir tutumdur. Son derece ayıpladım. Umarım bundan vazgeçersiniz. Siz AKP'nin valisi değilsiniz. Siz herhangi bir siyasi partinin emir eri de değilsiniz. Öyle gelmiş bile olsanız asgari olarak insanların güven duyacağı, suçluların da farklı partilerde olanların da size kendisini rahatça emanet edebileceği bir durumda olmanız gerekir. Yoksa eşkıyadan ne farkınız kalır? Ya da gözaltına aldık, terörist aldık dediğiniz insanlar, onlar teröristse valilerle teröristlerin arasındaki fark nedir? Hukuktur. Siz hukuk insanı olmakla yükümlüsünüz. Kaldı ki dün İstanbul'da hakikaten İstanbulluya, dünyaya hiç yakışmayan görüntüler vardı.